Uzakta değil miyiz?
Yo.
Olsun, sıcak ama denize girince güzel. Yüzüyorsun. Güzel ama. O biraz duymuyor. O hep geliyor, zaten hep girer denize.
Ben e, fitness'tan geldim. Denize girdik. Şimdi
Suyun sıcaklığı nasıl?
on yedi on sekiz derece civarında.
Su mu daha soğuk?
Yani rüzgar varken dışarısı daha soğuk. Deniz daha sıcak. Su, suyun sıcaklığı daha güzel.
Bisikletlerle
Evet, biz bisiklet kullanıcısıyız. Grubumuz var Antalya'da, Yoldaşlar Pedal diye. Hafta sonları doğaya çıkıyoruz onunla. Grupla birlikte. Hafta içinde de böyle hem ulaşım amaçlı hem spor amaçlı bisikleti kullanıyoruz. Evet, e, genelde hafta sonları doluyor zaten. E, bu ayın sonuna doğru da e, hafta içinde de bu kalabalığı göreceğiz inşallah.
Vallahi harika. Müthiş dinlendiriyor. on sekiz derece civarlarında sanıyorum. Biz zaten on iki aydır buradayız. Her gün Konyaaltı varyant altında denize giriyoruz. Antalya gayet güzel. Rüzgarlı ama su da çok etkilemiyor. Ee, şayet yukarıdan gelirse burası çok sakin oluyor. Dağlardan gelirse, e, Poyraz olursa daha sakin oluyor. Çünkü falezler kesiyor. Meltem çıktığı zaman serin oluyor biraz. Ama su aynı. Sağlık için şart. Mutlaka herkes gelsin, girsin Antalya'da denize. Antalya çok güzel. Ben inanıyorum ki Atatürk'ün sözü çok doğru. Hiç şüphesiz Antalya dünyanın en güzel yeri.
Bir atasözü vardır. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Şimdi Nisan kapıdan baktırıp kazma kürek yaktıracak. Devam ediyor Erzurum'a.
Bitmiyor, kış bitmiyor.
Kış bitmiyor mu?
Kış bitmiyor. Kendini yeniliyor.
Erzurum'a geriden kış geldi.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olasın, var olasın.
Batı'da denize girilirken Erzurum
Biz burada tabii kar çilesi.
kar temizliyorsunuz ve kar yağdı.
Evet, kar temizliği. Kar yağdı, hem de iyi yağdı yani böyle.
Batıda çiçekler açtı. Erzurum halen daha kar altında.
Bayağı da kar var.
Evet, bayağı bir beş santim var. Halen daha kar devam ediyor.